Herkes Bunu Konuşuyor'dan merhabalar değerli izleyiciler. Herkes Bunu Konuşuyor'da sağlık konuşacağız. Konuğumuz da Celal Bayar Üniversitesi Nöroloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Hikmet Yılmaz olacak. Evet değerli izleyiciler, vardiyalı çalışmaya bağlı uyku bozuklukları ve jet lag olacak konuğumuz. Evet, e, hoş geldiniz Sayın Yılmaz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Evet hocam, e, uyku çok önemli. Yani hem psikolojimiz açısından hem de beden sağlığımız açısından çok büyük e, bir önemi ve yeri var. Bunu biliyoruz ama ne yazık ki zaman zaman işte e, çalışma koşullarından dolayı bu uyku düzeni bozulabiliyor.
Hı hı.
Bugün de bunu ele alacağız.
Ve sonuçlarını yaşayabiliyoruz. Aslında e, sizin e, programınıza bu ilk katılışım. Biz e, sizinle daha önce sağlık programları yaptık.
Evet.
Ama Herkes Bunu Konuşuyor programına tam da Manisa'ya uygun güzel bir başlık seçtiğimizi düşünüyorum. Çünkü Manisa organize sanayisi olan, e, neredeyse her gün iki yüz elli bin civarında e, vardiyalı sistemde sanayide çalışan insanların yoğun yaşadığı e, gelişmiş bir sanayi kenti.
Evet.
E, dolayısıyla burada bugün konuştuğumuz bu konudan muzdarip, sıkıntılı e, epey bir izleyicimiz e, olabileceğini düşünüyorum. E, vardiyalı çalışma dediğimiz şey klasik anlamda sabah sekiz, akşam beş mesaisi dışında çalışan, üretimin artması psikolojisinden doğmuş, on dokuzuncu yüzyıl e, Avrupa'sında başlayan ve dünyaya yayılan e, yirmi dört saat üretim yapma e, esprisi ya da felsefesiyle hareket ederek geceleyin de üretimin devam ettiği bazı iş kollarında var olan bir çalışma düzen sistemi.
Hı hı.
İşte orada e, temel espri yedi saat kadar çalışmak ama bu e, sabahleyin e, sekiz, öğleden sonra e, on altıya kadar olabilir. on altıdan gece yirmi dörde kadar olabilir.
Hı hı.
yirmi dörtten sabah yedi ya da sekize kadar olabilen çalışma düzenlerini içeriyor.
<clears throat>
Ee, İnsanoğlunun organizması uyku dediğimiz süreç yirmi beş saatlik bir periyot içinde bir döngüyle devam ediyor. Biz buna sirkadiyen ritim diyoruz. Yani nasıl ki dünyamız kendi etrafında dönüyor ve bir gün oluşuyor. Nasıl ki dünyamız güneş etrafında dönüyor ve bir yıl oluşuyor. Bunun gibi e, ritimlere sirkadiyen ritim diyoruz. E, ışıkla da e, ilintili olarak yaşanan bu süreçlere. İnsanoğlunun yirmi dört saatlik bu periyotta organizması geceleyin yatıp uyumaya, sabahleyin de kalkmaya ayarlanmış vaziyette normalde. Yani e, kaba bir elekle tarif edecek olursak hepimiz akşam on bir on iki gibi yatma üzerine, erişkinlerden bahsediyorum.
Hı hı.
Sabahleyin de yedi sekiz gibi kalkma üzerine e, bu fizyolojimiz oturduğu için bu ritmin değiştiği durumlarda bedenimizin de bir tepkisi oluyor.
Evet.
Yani uykusuzluğun sonuçlarını yaşıyoruz. Örneğin programa başlamadan önce de son dönemlerde daha yoğun geçirdiğiniz için uyku ritminizin bozulduğundan, bir uykusuzluk, uykuya dalma ya da sürdürmede güçlük yaşadığınızdan siz de bahsettiniz.
Hı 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 hı. Evet.
Bunları hepimiz zaman zaman yaşıyoruz. Mevsimsel geçiş dönemlerinde, sıkıntılı, stresli olduğumuz dönemlerde, yoğun iş üretmemiz gereken ve dinlenmeyi mecburen ihmal ettiğimiz dönemlerde böyle bir periyoda giriyoruz. Ama vardiyalı çalışma dediğimiz düzen, e, hakikaten uyku bozukluklarının en sık yaşandığı, sonuçlarının da psikolojik olarak, e, ekonomik olarak yaşandığı bir süreç. E, vardiyalı çalışma düzeni içinde bir yandan kişi kendi bedeni üzerinde o iyi ayarlanamamış uyku bozukluğunun tesirlerini görür. Örneğin e, işte sık grip nezle olur, dikkat eksikliği olur, unutkanlık olur, sinirlilik olur.
Direnci mi daha düşük oluyor vücudun?
Direnci daha düşük oluyor vücudun. Çünkü e, bağışıklık sistemimizi düzenleyen uyku.
Evet.
Uyku sırasında birçok lökotrien, birçok e, vücudumuzu mikroplara karşı, enfeksiyonlara karşı koruyan düzenekler organize ediliyor, düzenleniyor. E, bu düzen bozuluyor. Yani bu nedenle birkaç gün uykusuz kaldığımızda daha kolay grip nezle oluyoruz. E, sadece bağışıklık sistemi bozulmuyor, aynı zamanda bellek de bozuluyor.
Hı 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 hı.
Çünkü beynimizde hipokampal e, bölge dediğimiz alanda e, edindiğimiz bilgileri, öğrendiğimiz bilgileri sakladığımız, çekmecelediğimiz, lüzum halinde de çağırdığımız depolar var. Bu depoların çalışma düzeni de bozuluyor. Yani unutkanlıklar başlıyor. Cisimleri koyduğumuz yerleri unutuyoruz, isimleri unutuyoruz. İş yapma sırasını, randevularımızı unutabiliyoruz.
E, ya da bir e, öğrenme güçlüğü de oluyor. Daha önceden bir veya iki defa tekrarla ya da okumayla ya da e, ilişkilendirmeyle yaptığımız işleri yapamamaya başlıyoruz. E, becerimiz de bozuluyor. İnce beceri gerektiren hareketlerde e, bir sarsaklığımız oluyor. Örneğin sporcular diyelim ki e, daha önceden çok rahat yapabildikleri antrenmanlarla binlerce, yüzlerce kez tekrarladıkları, çok kendilerine artık e, otomatik ve basit gelen davranışları bile e, iyi bir performansla yapamamaya başlıyorlar. Yani hem e, düşünsel anlamda bir performans bozukluğu oluyor hem de bedensel, fiziksel anlamda bir performans bozukluğu oluyor. E, vardiyalı çalışmada e, bu o, performans bozukluklarının e, bir de ekonomik sonuçları oluyor.
Yani?
Örneğin bu insanlar hatalı üretim yapıyorlar. Diyelim ki geceleyin çalıştıkları, uyanık olmaları, işte içinde bulundukları üretim alanı her neyse, e, yani dokuma da olabilir, sanayi de olabilir, boya, kimya da olabilir, beyaz eşya da olabilir ama hatalı üretimin daha sık olduğunu görüyoruz.
Evet. Beyaz eşya olabilir, evet.
İyi ayarlanmayan vardiya sistemlerinde. E, üretim önemli bir şey tabii. E, ve iş adamları ya da sermaye e, aldığı bir aleti kısa sürede amorti etmek için ya da bir sistemi, bir üniteyi arzu ediyor ki yirmi dört saat bu sistem, bu çark, <clears throat> özür dilerim, e, hiç durmadan çalışsın. Bir alet aldım işte bilmem kaç milyon dolara.
Evet.
E, benim bu aleti iki yılda, üç yılda amorti edebilmem için e, on altı saat bu aletin çalışması yetmez diyor örneğin. yirmi dört saat çalışması lazım. E, alet kendi başına çalışamayacak, onu birinin çalıştırması lazım. O zaman vardiya gerçeği, vardiya sistemi buradan doğuyor. Yani kesintisiz üretim ihtiyacı, beklentisi ya da e, düşüncesinden. İşte böyle bir süreç doğduğunda da vardiyaların iyi ayarlanması gerekiyor. Mesela e, bu vardiya sistemi on dokuzuncu yüzyılın başlarında ilk kurulduğu dönemde e, daha kısa sürelerle e, yapılıyormuş. E, diyelim ki e, iki gün aralıklarla yapılıyormuş.
Hı hı.
Her biri işte e, bir sonraki gelen, diyelim ki ben bugün sabah e, yedi on altı çalıştıysam ertesi gün on altı e, yirmi dört çalışıyormuşum.
Ha, yani evet. Bir gün farklı, bir gün farklı.
Öbürsü günde evet, evet. Sonradan fark edilmiş ki bu vardiyalı sistemde sürenin e, ne çok kısa tutulması ne de haftalar, aylar şeklinde uzun tutulması e, adaptasyon için elverişli değil. İdeali bunun bir haftalık on günlük periyotlarla değişmesi ve saat yönünde değişmesi.
Hı hı.
Çünkü vücut buna daha kolay adapte oluyor e, ve sabit gece vardiyalarında özellikle E, uyku tipinin de göz önünde bulundurulması. Ee, örneğin bazı insanlar var. Geçtiğimiz programlarda, sağlık programlarımızda biz uykudan ve uyku tiplerinden bahsettik. E, serçeler vardı ya da tavuklar vardı. Bir de baykuşlar vardı. Baykuşlar gece tipiydi. E, bunlar daha çok geç yatan, geç kalkan insanlardı. Tavuklar ya da serçeler e, dediğimiz grup ise erken yatan, dokuz on gibi yatan, sabahleyin de işte beş altı gibi, yedi gibi bilemedin kalkan insanlardı.
Hı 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 hı.
Şimdi hepimizin bir uyku karakteristiği de var. Örneğin siz bir e, serçeyi ya da tavuk uykusu olan birini e, tutar da gece vardiyasında çalıştırırsanız ve o vardiyada yirmi dört sabah yedi olursa, e, bu insanın en zayıf olduğu, yapısal olarak da genetik olarak da uykuya en eğilimli ve dikkatin en düşük olduğu periyotta ondan üretim beklemek doğru olmaz. Ee, bir yandan vardiyayı doğru saat çerçevesinde çevirmek, bir yandan da hangi vardiyada hangi insanları değerlendireceğinizi de bilmek gerekiyor. İnsanlardan bir grubu da iki tip, yani e, ne e, tavuk ne de baykuş. E, ihtiyacı neyse ona göre uyuyan ya da e, yaşam onu nasıl e, şekillendirdiyse, nasıl bir meslek sahibi olduysa ona göre uyuyan e, karma tip dediğimiz e, uyku özelliği olan insanlar.
Hı hı hı.
İşte yüzde otuzluk e, baykuş, yüzde yirmilik de e, tavuk uykusu olan insanların bu vardiya sisteminde uyku yapılarına uygun saatlerde fixlenmesi büyük önem taşıyor. Bunun için de işverene ya da iş güvenlik elemanları ve iş yeri hekimlerine e, bu insanların doğru bilgiler vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Hani benim
Peki yapılıyor mu bunlar? Yani Türkiye'de bu bilgiler veriliyor mu?
İnanın ki bilmiyorum.
Yani bence yapılmıyor.
Mesela ben e, bin dokuz yüz doksan beş sonundan beri Manisa'dayım. Celal Bayar'da e, e, öğretim üyesiyim.
Evet.
Sizler biliyorsunuz bu televizyonlarda e, çeşitli alanlarda, ben kendi alanımda e, sağlık programları yaptık.
Hı hı.
Diğer branşlarda e, meslektaşlarım, diğer öğretim üyelerinin de e, gelip e, çok sık yaşanan e, kendi alanlarıyla ilgili hastalıklarda burada bilgi verdiğini e, duyuyorum, görüyorum.
Hı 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 hı.
Ama örneğin organize sanayinin daha önceden ilk yıllarda Elginkan Vakfı'nın yaptığı birkaç organizasyon dışında ben bir organizasyona şahit olmadım. Geçtiğimiz yıllarda belediye, Türkiye İstatistik Kurumu'nun Manisa Şubesi, Vergi Dairesi, buna benzer yerlerden hizmet içi eğitimde davet aldık ve elimizden geldiği kadar da bunlara e, icabet etmeye çalıştık ve gittik e, insanlara kendi alanımızla ilgili sık gözlenen hastalıkları anlatıp e, en azından Bazı belirtilerin tanınması, erken tanısı önemlidir tedavi içinde.
Evet.
Buralarda bilgi verdik ama bu kadar büyük bir organize sanayinin e, hani e, sağlık eğitimle ilgili alanında ben kendi adıma, belki nörolojiyle ilgili olabilir.
Hı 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 hı.
Diğer branşlarda neler yaptıklarını bilmediğim için o konuda yorum yapamayacağım.
Hı hı.
Ama e, örneğin uyku bozuklukları konusunda organize sanayide e, daha bugüne kadar büyük bir toplantı yapıp da bunu orada çalışanlarla e, paylaşmış değiliz. E, tabii o talebin onlardan gelmesi lazım.
Yeterince önemsenmiyor bence bu tür konular. Yani ek- e, işin ekonomik e, kazanç sağlayacak kısmı daha cazip geliyor.
Hmm.
Yani biraz e,
Aslında bu da daha verimli iş üretmek için yapılması gereken bir şey.
hı hı. Yani kapital bir sistemden mi kaynaklanıyor acaba?
Ee, şöyle diyeyim, mesela bakın sanayinin özellikle bu bu vardiyalı çalışmada e, uyku düzeniyle ilgili problemleri en yoğun yaşayan ülkelerden, yani sanayileşmiş ülkelerden biri de Japonya'dır.
Evet.
Japonya'da yaklaşık yirmi iki yıldır power napping denilen bir iş yapılır. Yani diyelim ki e, fabrikada ya da üretim alanlarında çalışan işçiler, mühendisler gündüz e, on beş yirmi dakikayı aşmayacak şekerlemeler yaparlar.
Hı hı.
E, çünkü doğru saatte yapılacak böyle bir şekerlemenin gecenin iki saatlik uykusuna denk olduğu ve böyle bir uygulama yapan insanların da veriminin daha yüksek olduğu, hatalı üretim oranının çok düşük olduğu, hastanın, işte pardon, işte burada işçinin ya da çalışanın daha uzun süre ve yorulmadan daha çok iş ürettiğini görüyoruz. Ben burada e, Türkiye'de yeni yeni yaşanan e, büyük iş kollarında bazı e, faciaları, istenmeyen sonuçları, talihsizlikleri görüyoruz.
Evet.
Maalesef bunlar e, ölümcül sonuçlara yol açmadan da dikkatimizi çekmiyor. Exxon Valdez faciası, bu büyük bir geminin okyanusta batışıdır. Çernobil faciası, biliyorsunuz bu bir nükleer sızıntıdır.
Hı hı.
Ee, buna benzer büyük kazaların e, özellikle geceleyin e, on altı ile pardon dört ile altı civarında, e, geceleyin dört ile altı civarında olduğunu biliyoruz ve burada birinde gemide, diğerinde ise bu nükleer sızıntının fabrikanın bulunduğu yerde işçilerin hatalarından, uykusuzluğundan, bir şeyleri erken fark edip gerekli önlemi alamamalarından kaynaklandığını sonradan ekspertiz raporlarında, incelemelerde, araştırmalarda ortaya konduğunu gördük.
Hı hı.
Yani uykusuzluğun Demin söylediğim gibi bir yandan bireysel sonuçları var, üzerinize yaşıyorsunuz. İşte daha dikkatsiz oluyorsunuz, daha verimsiz oluyorsunuz, gergin oluyorsunuz, mutsuz oluyorsunuz, hasta oluyorsunuz.
Evet. Gergin olabilirsiniz uykusuz kalınca. Evet, evet.
Varsa bir hastalığınız, o hastalığı daha gürültülü, daha ağır yaşıyorsunuz ama bir yandan da örneğin e, toplumsal sonuçları var.
Hı hı.
Trafik kazası yaşıyorsunuz, iş kazaları yaşıyorsunuz, hatalı üretim yapıyorsunuz.
Evet.
E, ya da bunların zeminini oluşturuyorsunuz. Onun için e, ben e, meselenin sadece aşırı üretim, az maliyet hırsından kaynaklanmadığını, belki de bunun iş yeri hekimleri, iş güvenlik elemanları, e, bugün e, geçtiğimiz günlerde hepimizin yüreği yandı. üç yüz bir e, madencimizi e, toprağa verdik orada.
Evet.
E, bunun mutlaka birçok boyutu vardır. E, yani e, insanoğlu hata yapar, hepimiz hata yaparız, bedel de öderiz. E, ama insanoğlunun bir melekesi, bir özelliği daha var. Aynı suda iki kere yıkanılmaz, aynı hata da birkaç kere yapılmaz. Aynı hatayı tekrar tekrar yapıyorsak özünde bir şeyleri ıskalıyoruz, e, özünde bir şeyleri tam kavrayamıyoruz demektir. E, burada da özellikle vardiyalı çalışma sisteminde gerek iş güvenliği elemanlarının hani çalışılan yerin aydınlanması, e, ısısı, e, havalandırılması, e, oturma düzeninden, ergonomisinden, e, beslenme şekline ve e, verilecek öğünlere, öğün saatlerine, içilecek meşrubatta veya onların içeriğine kadar iyi düzenlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Neticede elimizdeki insanlar sadece üretim araçları ve iki ayaklı varlıklar değil. Hepimiz insanız, hepimizin bir hayatı, hepimizin içini doldurduğu bir dünyası var. Ve hepimizin de o dünyalara saygı duyması gerekir. E, Bu dünyanın içinde insanlar da, diğer canlılar da var.
Hı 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 hı.
Ee, işte vardiyalı çalışma sisteminde e, korumaya çalıştığımız şey bireyin e, ritmi. E, yani uyku uyanıklık ritmi. O ritim vardiyalı çalışmada bozulduğu gibi meridyenler arası uzun yolculuklarda da bozuluyor. Örneğin diyelim ki e, buradan kalktınız, işte Manisa'dan kalktınız, e, yeğeninizi ziyarete gideceksiniz New York'a, Washington'a.
Evet, evet.
E, bugün e, İstanbul'dan orası yaklaşık on saat. Uçakla gidiyorsunuz batıya doğru.
Hı hı.
Buradan sabahleyin dokuzda çıktığınızı düşünelim. on saat sonra sizin biyolojik saatinize, beden saatinize göre e, ne olur e, sizin saatiniz? E, sabah onda, dokuzda çıkmışsanız on daha on dokuz olur.
Hı hı.
Sizin için akşam yedidir beden saatinizde. Ama Kennedy Havaalanı'na vardığınızda orada da sabaha karşı dört civarıdır.
Hı hı.
Bakın sizin bedeninizde gece oluyor Orada ise gün yeni başlıyor.
Yeni başlıyor, evet.
İşte bizim bir biyolojik saatimiz var yukarıda suprakiazmatik nükleus dediğimiz alanda, beyinde ve bu merkez genetik özelliklerle çalışıyor. Demin söyledik, tavuklar, baykuşlar, uyku karakteristiğimiz. E, ışıkla çalışıyor. Gözümüzden gelen ışık retinohipotalamik yolla, yani retinanın üzerine düşen ışık gidiyor epifiz bezini uyarıyor. Epifiz bezi uyarıldığında salgıladığı melatonini bırakıyor. Diyor ki üretim bitti, yapı paydos. Melatonin üretmeyin. Melatonin dediğimiz şey bizi uykuya hazırlıyor. Işık bunu engelliyor, azaltıyor, yok ediyor. İşte e, beynimizde bir homeostatik saatimiz, bir sayacımız var. Yani biz ne zaman uyanığız, ne zaman uyuyoruz ya da ne zaman e, uyanık kalabiliyoruz, ne zaman uyumamız kolaylaşıyor. İşte bu düzen, jet lag dediğimiz e, uzun meridyenler arası, uzun okyanus ötesi uçak yolculuklarında ya da vardiyalı çalışma dediğimiz işte biyolojik saatimizin dışında milletin uyuduğu saatlerde e, bizim çalışmamız gereken durumlarda bozuluyor ve başımıza e, biraz önce söylediğimiz işleri açıyor.
Hı hı hı. Tabii bunun da bir çözümü yok galiba. Yani çalışmak zorundaysak o şekilde çalışmak zorundayız.
Çalışmaya belki çözümümüz olmayabilir ama e, bu vardiyalı çalışmaya bağlı uyku bozukluklarında biz e, işçilere ya da bu işi, vardiyayı düzenleyen, vardiyanın e, çizelgesini yapan e, ekiplere yardımcı olarak o insanların hiç değilse uyumaları gereken sürede dinlendirici, sağlıklı bir uyku uyumalarını ve çalışmaları gereken ama herkesin de uyuduğu bir dönemde e, en dikkatli, en az hata yaparak çalışmalarını sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunun bir çözümü var. Bunun e, ilaçlarla, kronoterapi dediğimiz zaman yöntemiyle, fototerapi dediğimiz e, iki bin beş yüz ile on bin lüks ışık üreten mavi yeşil e, ışık huzmeleriyle demin söylediğimiz epifiz bölgesini uyararak, yani biz deneysel olarak bir insana, örneğin Canan Hanım siz sabahleyin yedide yatacaksınız, işte öğleden sonra on altıda da dinlenmiş olarak kalkacaksınız. Çünkü habercisiniz, gece de program yapıyorsunuz, belki bazı programlarınız sarkıyor, e, üçe, dörde, beşe kadar ya da evinize gidip, e, uykunuzu başlatana kadar neredeyse milletin sabah kalktığı saatler oluyor.
Hı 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 hı.
E, habercilerde, programcılarda, gece, gece çalışanlarında işte, e, bu e, uçak, e, Hızlı tren ya da sanayileşmiş yapının içinde var olan gece gündüz ritmi veya vardiya sistemi olan her iş kolunda insanların arzu ettikleri saatte, mesela o insan geceleyin iş bulmuş ve gündüz uyumak istiyor.
Hı hı.
Bu onun arzusu lafı dahilinde şey değil, yani diyor ki ben e, sorun değil geceleyin çalışmam ama e, geldiğimde e, çocuklarım kahvaltı yapıp okula gidiyor.
Hı hı.
Dışarıda işte efendime söyleyeyim gürültü, ışık, e, insanların ayakta olduğu bir zamanda benim uykuya dalmam çok zor oluyor. Ben bu konuda yardım istiyorum diyenlere biz vardiyadan geldikten sonra sıhhatli bir şekilde ertesi vardiyaya nasıl hazırlanılır, e, dinlendirici ve vücudu yıpratmayacak bir uyku bu ritim içinde nasıl uyunur, bunları öğretiyoruz, gösteriyoruz.
Yani bunlar da konuşulup da e, kolaylıkla aşılabiliyor o zaman, yani bu uyku düzensizliği.
İlaçlardan da yardım alıyoruz. Tabii ki, tabii ki. En önemlisi vardiyanın saat yönünde düzenlenmesi.
Hı hı.
Yani iş güvenliği ve iş yeri hekimlerine bu konuda eğitim veriyoruz. Diyoruz ki bulunduğunuz iş kolunda çalışanların uyku karakteristiklerini iyi öğrenin. Çünkü uyku karakteristiğine ters bir e, vardiya e, skalası hazırlamanız sizi hezimete uğratır. Kişi ne kadar arzu etse de uyku genetiğinde geceleyin e, bu insanın dikkatini sürdürmesi hakikaten çok güç oluyorsa fizyolojik olarak onu o, uyku karakteristiğine uygun vardiya sistemlerinde değerlendirin diyoruz.
Hı hı.
Örneğin vardiyaya dahil olan e, çalışanlara da e, vardiya sırasında neler yapabileceklerini, kendilerini nasıl diri, zinde, e, dinç hisset, hissettirebilecek bir çalışma ortamı sağlayabileceklerini, bir de vardiyadan çıktıklarında vardiya dışındaki zamanlarını da e, nasıl yaşamaları gerektiğini öğretiyoruz.
Hı hı.
Örneğin vardiyadan çıktınız sabahleyin, e, koyu renkli bir gözlük.
Evet.
Çünkü sizin ihtiyacınız olan şey gün ışığı değil. Gün ışığı melatonini süprese ediyordu. Eve gittiğinizde o zaman bütün gece uyanık kaldığınız halde uyumak istemezsiniz. E, millet kahvaltı yapıyor neşeyle, e, işe gidecek, oraya buraya gidecek. Belki bu insanın da bir sosyal çevresi var, işten çıkmasını bekleyen. Sizler akşam üzeri işten çıksanız bir yere gider, e, belki arkadaşlarınızla bir alışverişe çıkarsınız, bir yere gider bir şeyler içersiniz. Ama bu insanların vardiyadan çıktıktan sonra böyle bir şey yapmaması gerekiyor.
Evet.
Koyu renkli bir gözlük takarak, hafif bir kahvaltı yaparak, e, koyu renkli perdelerle ortam ısısı yirmi yirmi iki derece şeklinde organize edilmiş, uyku hijyeni sağlanmış, alttan üstten dışarıdan gürültünün gelmeyeceği bir e, mekanda, ortamda en az bir e, beş altı saat kalmaları gerekiyor. Uyumaları için, dinlenmeleri için.
Hı hı.
Ondan sonraki ritimlerini de buna göre yaşamaları gerekiyor. Yani ödemelerini, insan ilişkilerini, hani ben vardiyalı sistemde çalışıyorum deyip de gündüz çalışan insanların yaptıkları bir günlük yaşam aktivitesi içinde bulmamalılar kendilerini. Öyle olduğu vakit siz buna bir gün dayanırsınız, iki gün dayanırsınız. En baba yiğitiniz bir hafta on gün dayanırsınız. Ondan sonra uykusuzluğun e, önce akut sonra da kronik sonuçlarını yaşarsınız.
Hı hı. Evet hocam, e, gerçekten çok farklı <laughs> şeyler öğreniyorum ben de sizin sayenizde. E, ama şunu biliyorum ki gece uykusunun yerini sanırım hiçbir e, uyku <laughs> tutmuyor, yani gündüz uykusu.
Özellikle çocuklarda.
Hı hı.
E, çünkü e, bu sirkadiyen ritim içinde geceleyin e, salgılanan bazı hormonlar var.
Evet.
Mesela bazıları diyor ki hocam diyor yani önemli olan beş altı saat uyumak değil mi? Yani ben bunu uyuyayım da hangi saatte olursa olsun. E, erişkin insanda e, söylediğimiz e, günümüzün hani e, çağdaş yaşam koşullarının getirdiği bir şey olarak örneğin siz sizi tatmin eden bir işi geceleyin bulduysanız ve işinizden memnunsanız e, sadece iyi uyumak istiyorsanız bunu organize etmek demin dediğim gibi kolay ama bir çocuk da zaten bu nedenle e, vardiyalı çalışmayı düzenleyen e, bir yasa da vardır Canan Hanım ve bu yasa der ki vardiyalı sistemde özellikle emzikli kadınlar, doğurganlık çağındaki kadınlar ve çocuklar on yedi yaş altı olamaz der, olmamalıdır der.
Hı hı.
İşte bu demin söylediğiniz gece uykusunu hiçbir uyku e, tutmaz onun yerini dediğiniz gerçekten e, yola çıkılarak e, oluşturulmuş bir yasadır.
Hı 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 hı.
Özellikle on altı yaşına kadar ergenin, adolesanın, çocuğun büyüdüğü, geliştiği, e, tüm yapısının oturduğu bu dönemde e, uyku bozuklukları bazı psikiyatrik hastalıkların da kapısını açabilir. Çocuğun büyüyüp gelişmesine de engel olabilir. Growth hormon dediğimiz büyüme hormonu geceleyin, gece uykusunda salgılanıyor. Kortizol dediğimiz e, vücudumuzu birçok yapıya karşı esnek olarak geliştiren hormon da e, geceleyin salgılanıyor. Örneğin bunlar gündüz uykusuna salgılanmıyorlar.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
E, nazik davetiniz ve e, Herkes Bunu Konuşuyor programında da e, ilk defa sağlığı ve bu konuyu konuştuğumuz için ben teşekkür ederim size.
Evet, bu konuyu da ilk kez konuştuk. Evet, çok sağ olun. Değerli E T V izleyicileri, herkes bunu konuşuyor da vardiyalı çalışanlarda uyku bozuklukları ve jet lag üzerine konuştuk. Konuğumuz da Celal Bayar Üniversitesi Nöroloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Hikmet Yılmaz'dı. Programımız burada sona eriyor. Yarın yine aynı saatlerde biz E T V ekranlarında olacağız.